XTB'den herkese günaydın. Günün önemli ekonomik gelişmelerine bakacak olursak Avustralya ekonomisinden gelen dış ticaret rakamlarıyla güne başladık. Avustralya ekonomisindeki ihracat rakamı %5 azalma gösterirken ithalat rakamı ise %1 azalma gösterdi. Bunun sonucunda dış ticaret dengesi ise 1 milyar 911 milyon Avustralya doları açık verdi. Bugün Avrupa Birliği bölgesindeki gayri safi yurt dışı hasıla rakamı açıklanacak. Yıllık bazda %0.9'luk artış beklenirken ilk çeyrekte %0.2'lik bir büyüme bekleniyor. Amerika'dan ADP tarım dışı istihdam verisi geliyor. Bu veri Perşembe günü açıklanacak olan gerçek tarım dışı istihdam verisinin bir öncü verisi olarak takip edilebilir. Bütün bu verilerin kurlara olası etkilerini xtb.com.tr internet sayfamızdaki raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.